Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda yine yüksek internet hızı hakkında konuşacağız. Ancak yüksek internet hızının yeni avantajlarından birinden bahsedeceğim. Uygun fiyatından, indiriminden bahsedeceğim. Şimdi isterseniz gelin detaylarla hemen başlayalım. Bilindiği üzere Türkiye'de son 3 yıldır özellikle enflasyonu çok ciddi şekilde mücadele ediyoruz. Enflasyon hayatın her şeyini etkilediği için bizler her noktada enflasyonu ciddi şekilde hissedebiliyoruz. Şu anki günümüzde de enflasyon çok ciddi şekilde kendini hissettiriyor. Ancak ben bu enflasyon ortamında sizlere güzel bir kampanyadan bahsedeceğim. Nedir bu kampanya dedim? Kampanyanın adı Giga Fırsat. Giga'dan da anlayacağınız üzere kampanya Gigafiber'i kullanıcılara sunuyor. 1000 megabit indirme ve 1000 megabit yükleme hızlarını bu paketle birlikte erişebiliyorsunuz. Hem de taahhütsüz bir şekilde. Peki bu işin kampanyası nerede? Normalde Gigafiber aylık 249 lira 90 TL gibi fiyatla kullanılabiliyor. Ancak yeni gelecek Gigafiber kullanıcıları ilk 6 ay boyunca bu internet paketini 179 lira 90 kuruştan sahip olabilecek. Özellikle Gigafiber altyapısında her geçen gün arttığı düşünüldüğünde bu kampanyanın çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sizler bu kampanya ile birlikte Gigafiber kullanmaya başladığınızda 1000 megabit indirimi, 1000 megabit yükleme hızına kolay bir şekilde erişebiliyorsunuz. Buradaki en güzel yanlardan biri simetrik internet kullanıcıları sunuyor olması. Farklı markalarda da bizler 1000 megabit interneti görmedik değil ama orada bizlerin karşısına bazı kısıtlamalar çıkıyor. TurkNet tarafında işte herhangi bir kısıtlama kullanıcıları sunmuyor. Simetrik bir şekilde sizler bu internet paketini kullanabiliyorsunuz. Peki Gigafiber altyapısı hangi illerde bulunuyor? İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli'nin Gebze ilçesi ve Bursa'da bu altyapılar bulunuyor. Eğer sizler de bu illerden birinde ikamet ediyorsanız açıklama kısmına bıraktığımız bağlantı üzerinden altyapınızı sorgulayabilirsiniz. Altyapı sorgulama sırasında karşınıza altyapınız bulunmuyor uyarısı çıkarsa da üzülmenize gerek yok. Açıklama kısmına bıraktığımız o diğer link üzerinden de Gigafiber istiyorum başvurusunda bulunabilirsiniz. Ne kadar çok başvuru, ne kadar çok talep, o kadar hızlı bir şekilde Gigafiber'e erişebileceğiniz anlamına geliyor. Şimdi sizler şöyle diyebilirsiniz ya Enes, yeni kullanıcılar bu kampanyadan faydalanabiliyor ama eski kullanıcılar, mevcut kullanıcılar bu kampanyadan faydalanabilecek mi? TürkNet'in bu konuyla alakalı bir çalışması bulunuyor. Bu konuyla alakalı bir duyuru yaptıklarında bunu sizlerle paylaşıyor olacağız. Bizleri takipte kalın diyorum ve şimdi sıra geliyor simetrik internet kısmına, yüksek internet kısmına geri dönmeye. Peki neyden bahsedeceğim? Bu internet hızıyla birlikte neler yapılabiliyor ondan bahsedeceğim. Sizlere ilk olarak oyun indirmesinden bahsetmek istiyorum. 120 GB'lık bir oyunu Steam üzerinden 16 dakika bir sürede indirebilmeniz mümkün. Ve GTA 5 gibi bir oyunu indirmek ortalama 14 dakika sürüyor. Evet, yanlış duymadınız. 1000 megabit internetle birlikte GTA 5'i 14 dakikada indirebiliyorsunuz. Şunu çok iyi hatırlıyorum. GTA 5 indirmek için böyle geceden bilgisayarı açık bırakırdım, indirmeye başlatırdım. Sabah uyanırdım ki GTA 5 hala iniyor. İşte bu günlere geldiğimizi seviniyorum çünkü bu yeni hizmetlerle birlikte bize bu kadar süre beklemeden de hızlı bir şekilde indirmiş olduğumuz dosyalara, oyunlara kavuşabiliyoruz.
Altyapının genişliyor olması çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi sizler de Gigafiber'e başvurmak isterseniz açıklama kısmında bir link bıraktık. O link üzerinden gidip hem Gigafiber'e başlayabilirsiniz hem de Gigafiber istiyorum diye başvuruda bulunabilirsiniz. Peki sadece oyun indirme için mi kullanılıyor bu yüksek internet hızı ve yükleme hızı? Hayır, bunun için kullanılmıyor. Bizler video içeriği üreticisiyiz ve videoları yüklememiz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse 50 GB büyüklüğündeki bir videoyu 6 dakika 40 saniye gibi sürede bizler YouTube'a upload edebiliyoruz. 1000 megabit yükleme hızı ile birlikte. Bu değer bu arada gerçekten çok iyi bir değer. Ve diyelim ki sizler bir markaya dosya paylaşacaksınız. Bu dosya paylaşma işlemi sırasında genel olarak bizler WeTransfer'i kullanıyoruz. 100 GB bir dosyayı WeTransfer'le göndermek istediğinizde beklemeniz gereken süre sadece 13 dakika. Oldukça hızlı bir şekilde karşı tarafa dosyayı gönderebilirsiniz. Bakın 1000 megabit indirmenin avantajlarından biri dosyaları hızlı bir şekilde bilgisayarımıza yüklemiş olduk, oyunları yüklemiş olduk. Dedik ki video paylaşacağız, dosya paylaşacağız. Çok hızlı bir şekilde yine dosyalarımızı paylaşıyoruz. Simetrik internetle birlikte yüksek internet hızı her şekilde avantajlarını kullanıcılara sunuyor ve bu videoda bahsetmiş olduğum kampanya dediğim gibi devam ediyor. İlk 6 ay boyunca 179 lira 90 kuruştan bu internete sahip olabiliyorsunuz. Detaylar, linkler açıklama kısmında bulunuyor diyorum ve yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.